Oruç yaşlılığa sebep olan zombi hücrelerimizi nasıl temizliyor? Oruç tutmak gençleştiriyor mu hocam?
Gençleştiriyor. Çok net o. Zaten bu bilindiği için son zamanlarda ikili oruç, yani iki öğün beslenme, aralıklı oruç, medikal oruç dediğimiz oruç devreye girdi.
Evet.
Tabii medikal orucun dini oruçla çok bağlantısı var gibi görünse de bir farkı var. Medikal oruçta su serbest.
Evet. İçecek.
Sıvı içecekler şekersiz serbest. Bizim oruç ritüelimizde su da içmiyoruz.
Evet. Hı hı.
Burada mesele şu. Hücre aç kalınca otofaji dediğimiz kendi atıklarını yeme, kendi birikintilerini tüketme, yaşlı hücrelerin biriktirdiği çöpleri yok etme eğilimine giriyor ve yaşlı hücre açıklık durumunda kendini daha hızlı yok ederek apoptoz, yani doğal ölüm sürecine gösterdiği direnci yok ediyor. Zombi hücre çok önemli Çağla. Bu zombi hücre meselesini lütfen bana daha sık sorun ve gündeme getirin. Nedeni şu: yaşlanmayan ama iş görmeyen, faaliyetlerini vücut lehine kullanmayan hücreler sadece tembel ve yaşlı hücreler değil. Bunlar aynı zamanda vücuda yük olan hücreler de değil.
Ne zarar var diyecektim.
Bunlar aynı zamanda iltihap salgılayan, kanserojen maddeler üreten, çalışkan ve genç hücrelere çalışmamaları yönünde inflamatuar bazı mesajlar veren, yani toplumun tamamını, yani vücudumuzdaki hücre topluluğunun tamamını neredeyse zehirleyen zombi hücreler. Ve bugün için senolitik tıp dediğimiz veya senolitik medicine dediğimiz bu yeni yaklaşımlarla biz mümkün olduğu kadar zombi hücrelerimizin azalmasına çalışıyoruz.
Hı hı. Çalışıyorsunuz.
Ve bunun için de bazı gıdaları daha çok tüketin diyoruz. Bunlara epigenetik gıdalar, yani epinitrosötikler diyoruz. Epigenetik gıdalar. Yani daha çok kurkumin tüketin. Nerede?
Hı hı.
Zerdeçalda.
Zerdeçalda.
Daha çok elma yiyin, kuersetin için soğan yiyin, ananas yiyin vesaire kuersetinde.
Hı.
Başka nerede? Ginseng'de. Başka nerede? Çilek yiyin, hurma yiyin, elma yiyin, fisetinde.
Festini. Hı hı.
Yani normalde bizim başımıza gelebilecek olan her türlü olumsuzluğa karşı Rabbimiz dünyada her türlü ilacı aslında koymuş gibi görünüyor.
Koymuş. Hı hı.
Mesele o ilaçlara ulaşmak. O ilaçlara ulaşıp onları bulmakta veya o ilaçların benzeri ilaçları laboratuvarlarda aklımızda, bilimin eşliğinde üretmeye çalışmakta.
Hı hı. Zombi hücreler sadece yaşlandıkça mı ortaya çıkıyor, yoksa mesela genç bir bedende de yanlış beslenmeyle, sıfır hareketle zombi hücreler çoğalabiliyor mu?
Zombi hücre her zaman var. Yani zombi hücre yaşlanan hücre. Her hücrenin bir yaşam süreci var. Nasıl o bana, sana biçilen bir hayat süresi varsa, Epigenetik kaderimizde ve genel kaderimizde o hayat süresi gençlerde de var. Ama gençlerde yeni hücre üretim süresiyle yaşlı hücresinin yok olma sürecinde yeni hücre üretim, genç hücre üretim süreci çok daha önde. Çünkü gençlerin kök hücreleri benimkinden, seninkinden, özellikle de benimkinden çok daha çalışkan.
Oy tamam. Hmm. Hmm.
Dolayısıyla mesela genç insanların kanını yaşlı insanlara verdiğiniz zaman o insanın kanı eksikse sadece kan ihtiyacı karşılanmıyor.
Hmm.
O genç hücrelerin, genç kişilerin kanlarından öbürünü aktardığınız, yaşlıya aktardığınız kök hücrelerin, genç kök hücrelerin, yetenekli kök hücrelerinin içindeki maddelerle onlara eksozom diyoruz. Sana daha önce anlattım. Peptitler var, mRNA'lar var, başka maddeler var, lizozomal mucizeler var. O peptit yapısındaki protein maddeleri yaşlı insanların yaşlanmış kök hücrelerinde hadi sen de şu işi yap gibi uyarılar veriyor ve onları gençleştirebiliyor.
Hmm. Gelip destek oluyor ona, değil mi? Gençleştiriyor.
Zaten rejeneratif tıp dediğimiz yeni ve gençleştirici tıp aslında ömürsüzlüğü, uzun ömrü daha doğrusu, yani ölümsüzlüğü bize getiren tıp değil.
Evet.
Bizi daha dinç, genç, formda, fit, yaşlandırma yönünde destek olmaya çalışan yeni bir interdisipliner alan.
Tabii ki.
Bunlar longevity diyoruz.
Hı hı hı.
Ama buradaki sorun şu, anti-aging meselesi ilk konuşulmaya başladığı zaman nasıl bir takım şarlatanlar çıkıp bir sürü anti-aging ürünlerini, anti-aging ürün olmadığı halde ya da anti-aging tavsiyelerini, anti-aging ilgisi yani yaşlanmayı yavaşlatmakla ilgisi olmadığı halde satmışlarsa bir ara getirdiler bir otu bilmem ne 64 mü 84 mü diye bir takım meslektaşlarımızı da maalesef bahane ederek uzun ömür hapı diye çakmaya çalıştılar insanlara ve hemen ertesi gün ben gazetede bunun uydurma olduğunu söyledim. Burada longevity'yi kirletmeyelim. Bize bahşedilen ömür neyse biz onu hastalıksız olarak geçirmeye çalışalım.
Evet.
Nokta. Mesele budur.
O kadar. Değil mi? Mesele bu.
Biz ömrümüzü hastalıksız olarak geçirdiğimiz zaman, geçen toplantımızda sen pek güzel söyledin. 65 yaşına sıfır kronik hastalıkla giren 85 havada karada yakalıyor. Başına saksı düşmezse bir kadersizlik mümkün olabiliyor.
Mümkün olabiliyor mu bu hocam? Olabiliyor değil mi?
85'e sıfır kronik hastalıkla giren 105'i yakalayabiliyor, 104'ü yakalayabiliyor.
Yakalayabiliyor.
Dolayısıyla ben, sen, bizi izleyen herkes şuna bakmalı. Benim vücudum bir bahçe. Ben ne ekersem onu biçiyorum. Ekmem gereken şeylerin temelde dördü var. Bu bahçeye uyku ekmek zorundayım. Uyku.
Evet, uyku.
Bu bahçeye egzersiz ekmek zorundayım.
Hmm.
Bu bahçeye doğru ve dengeli beslenme ekmek zorundayım.
Ve
Ve bu bahçeye huzur ekmek zorundayım.
Ramazan ayı bunun ikisini bize otomatik olarak cebimize koyuyor.
Doğru.
Huzuru koyuyor ve beslenmedeki yanlışlarımıza dur arkadaşlar. Hiç olmazsa bu ay iki öğün beslen.
Hı hı.
Beslenmene mutlaka şu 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 gıdalarla. Hepsi kutsal gıda. Neyle açıyorsunuz orucunuzu?
Doğru. Zeytini hurması, evet, yediğimiz yiyecekler, çorba.
Zeytinle, hurmayla açıyorsunuz. Evet, çorbayla açıyorsunuz. Yani dolayısıyla biz aslında kendimize yaptığımız fenalıkların cezası olarak kronik hastalıklara daha çok yakalanıyoruz.
Hı hı.
Ve kendimize yaptığımız fenalıkların cezası olarak kötü yaşıyor ve ama neticede kötü yaşlanıyoruz. Buna engel olmamız lazım.
Doğru. Zira zombi hücreler ölmeyi reddediyorlarmış, direnç gösteriyorlar demişti az önce hocamız.
Yaşıyorlar ama ölüler. Fakat ben ölmek istemiyorum.
Ölüler ama çöp işte, değil mi?
Çöpler, çöp hücreler.
Çöp gibiler. Şimdi insan vücudunda bunlar biriktikçe yaşlanmaya ve beraberinde gelen kemik erimesi ve Alzheimer'a da birazcık değinelim istiyorum burada.
Tabii ki memnuniyetle. Çağla, şimdi zombi hücrelerin sayısı arttıkça kanser eğiliminiz artıyor. Zombi hücreleriniz arttıkça zombi hücrelerin salgıladıkları sitokin ismini verdiğimiz birçok başka madde de var tabii ki. Bazı kimyasallarla vücudumuzda iltihabi süreçler, inflammation, paslandırıcı süreçler, oxidation, şekerlendirici süreçler, glycation, yani 3 temel bomba bedende dolaşmaya başlıyor.
Hmm. Hı hı. Hmm.
Ne kadar çok zombin var, o kadar çok iltihaplısın.
En şeyi bu tabii.
Ne kadar çok zombin var, o kadar çok paslısın. Ne kadar çok zombin var, o kadar çok şekerlenmişsin. Yani glike olmuşsun, glikasyona uğramışsın.
Glikasyon. Hmm.
Dolayısıyla ne kadar az zombi hücre, o kadar çok sağlık.
Zombi hücreleri vücudumuzdan belki normalde aralıklı oruç sizin tavsiye ettiğiniz gibi yaptığımızda veya bu Ramazan ayında oruç tutmamızla birlikte gerçekleşip onları vücuttan attığımızda vücuttaki enflamasyon veya bölgesel olarak bir problem varsa orası da veya bir yankı varsa orası otomatik olarak kendini iyileştirmeye başlamaya fırsat mı buluyor?
Kesinlikle. Kesinlikle Çağla, kesinlikle. Şimdi benim SRP seviyem diyelim ki 5,5. Bizi izleyenler dikkat edinlesinler. Bu kişiler vücutlarındaki problemi dikkate alarak veya problemsizlerse hiçbir sorun yok. Aktivitelerini arttırdıkları zaman 2 ay sonra gitsinler SRP'lerine baktırsınlar 4'e. 6 ay sonra gitsinler baksınlar 3'e düştüğünü görecekler. Yani inflamasyonla mücadelenin bir numaralı faktörlerinden birisi de, burada en fazla 4 faktör sayabilirim sana. İnflamasyonla mücadelenin bir numaralı faktörlerden birisi de hareket etmek. Hareket halinde olmak. Onun için Osman Hoca size bastonla da olsa yürü kardeşim, yürüteçle de olsa yürü kardeşim.
Yürüyün diyor.
Kalçandaki kaslar koltuğa, sandalyeye, kanepeye 20 dakikadan fazla temas etmesin. Kalk 5 dakika 10 dakika dolaş.
Evet.
Ondan sonra tekrar oturacaksan otur kardeşim diyor. Ama bir koşulla, düşmemek koşuluyla. Yaşlı insanların harekete geçtikleri zaman başlarına gelen en büyük tehlike düşme tehlikesi.
Evet. O korkuyla evet.
Buna dikkat etmeleri lazım. Ama bu korku yerine baston aslında. Bazı insanların bastondan niye çekindiklerini anlamıyorum. Baston üçüncü ayağınız. Bundan daha bedava bir şey var mı?
Evet, doğru.
Hatta yürüteçten bile çekinmeyin.
Elinize alın yürüteci, yürüteçle sokakta yürüyelim.
O da bir direnç egzersizi gibi hocam, değil mi?
Kesinlikle hem direnç egzersizi hem adım atıyorsunuz.
Yani evet, evet.
Eklemlerinizi yağlıyorsunuz, sisteminizi aktive ediyorsunuz, bedeninizi aktive ediyorsunuz ve zombilere savaş diyorsunuz.
Yürümekten daha zor. Ciddi bir çaba istiyor gerçekten.
Evet.
Vazgeçmeyelim hiçbir zaman yürümekten ve hareket etmekten. Anti zombi önlemlere baktığımız zaman oruç kürleri dedik, oksiterapi, sıcak soğuk şoklar, kaotik egzersizler. Zombi dostu yanlışlarsa sağlığa zararlı içeceklerin tüketimi, şeker, fruktoz, trans yağ, nişasta ve beyaz un. Az sonra beyaz un dendiği zaman tabii ki de pide konusuna gireceğiz. Ama nasıl bize buyurulduysa işte bir zeytinle, bir hurmayla, bir çorbayla orucumuzu açmak, pide de Ramazan'ın kokusu buraya kadar gelen en güzel şeye herhalde diye düşünüyorum. Ama kalorisiyle, ne kadar yememiz gerektiğiyle ilgili, kimler yesin, kimler hangi alternatifini tüketsin diye hocamızla az sonra konuşacağız. Ama ondan önce cildimiz sağlığımızın aynası. Şöyle bir aynaya baktığımız zaman cildimizi nasıl görüyoruz? Parlak, canlı mı yoksa mat ve soluk mu? Hakemli önemli bir bilimsel derginin son sayısında cildiniz ne kadar sağlıklıysa siz de o kadar sağlıklı olabilirsiniz başlığını kapak konusu yapmışlar. Dergiye görüş veren uzmanlara göre cilde iyi bakmak sadece gösteriş amaçlı bir çaba değil. Çünkü cilt hasarının yaşlanmaya, iltihaplanmaya ve hatta bilişsel gerilemeye neden olabileceğine dair de kanıtlar giderek artmaktaymış. Şimdi hocamıza biraz cilt sağlığımızı konuşalım. Cilt ve deri sağlığı ile ilgili son gelişmeler neler?
Çağla, bu konu geçtiğimiz hafta New Scientist dergisinde gündeme getirildi ve çok önemli bir şey.
Evet. Hı hı.
Çünkü şunu bilmiyoruz biz. Cildimiz aslında içimizin aynası. Çoğumuz bunun farkında değiliz. Bunun farkında olmadığımız için de cildimizi sadece temizleyerek, cildimizi dıştan ya da onu bir takım kozmetiklerle ayıplarını <laughs> örterek güzel veya bakımlı tutabileceğimizi düşünüyoruz.
Yüzeysel. Hmm.
Ama kozmetik kelimesinin nereden geldiğini biliyor musun Çağla? Kozmetik kozmostan gelir. Kozmos olmayanı hayal etmek demektir. Yani kozmetik aslında bir sahtekarlık bilimidir. Cildinizi pembe olmadığı halde pembe, kaşlarınızı ince olmadığı halde, yanaklarınızı dolgun veya ince, kirpiklerinizi kocaman pırıl pırıl ve parça parça kalın gösteren bir takım maddeler kullanırsınız.
Yanaklarınız pembe olmadan pembe.
Bunlar da olmayan bir şeyi olmuş gibi gösterdiği için kozmetik olarak tanımlanır.
Gösterirsek doğru.
Bu ayıp bir şey midir? Hayır, iyi bir şeydir. Bizim kendimizi iyi hissetmemizi sağlar.
Makyaj.
İyi ki var makyaj.
Peki.
Tamam. Ama bizim içimizdeki fiziksel ve ruhsal değişimler cildimize yansıyor.
Ama
Dolayısıyla Osman Hoca birisiyle el sıkışıp merhaba dediği zaman onu kapıdan karşılamasının veya yüzüne dikkatle bakmasının cildine sebebi bu. Yani soyuyorsunuz, bir sadece yüzüne de değil, boynuna, sırtına, dekoltesine bir bakıyorsunuz. Çünkü o cilt o kişinin içini yansıtıyor. İçi derken de sadece fiziksel içi anlamayın, psikolojik içi yansıtıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.